Hay anasını satayım ya. Allah Allah biz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Analig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Eyüpspor ile maçımız var. Bugün önemli maçlarımız var aslında. Sivas ve Fenerbahçe ile maçımız olacak. Şampiyonluğun kaderlerini belirleyecek olan maçlardan bunlar. Eyüpspor tabii ki şu anda hedefi yok olabilir ama biliyorsunuz Anadolu takımları ölüm maçlarında bir anda yükselirler. Şimdi bizim en sonki bölümümüzde ne olmuştu? Forma hediye <laughs> edeceğimi söylemiştim ama yorum yapan yok. Yapamıyorum. Şimdi bugünkü videomuzda ne yapacağız? Eyüpspor maçını yapacağız. Daha sonraki videomuzda daha rahat bir şekilde, daha uzun bir şekilde Sivas ve Fenerbahçe maçını yapacağım. Başlamış değilim formamızla hem de gerçekte bu formamızla maçımıza başlıyoruz. Sizler de bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Serimizin diğer bölümlerini izlemek için de yukarıda kartlardan ulaşabilirsiniz. Ve maça Tepeli Spor başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Navarro dokunamıyor. Ya bu Navarro niye bu, bu şeylerde dokunamıyor ya? Max Deville arkaya kaçmıyor. Navarro kaçıyor ama dokunamıyor. Igales. Şimdi Neymar. Ah geçmedi. İstediğim yere attı ama Ahmet Kutucu. Empim. Empim. Bir şey yok. Ha, aynen kanka. Niye bu kadar kötü attın? Dorukhan. The Boys. Igales. Şimdi Neymar'ın önüne. Neymar çok hızlı ya. Neymar. Top çok hızlı Neymar'a göre. Ah bir yeni Neymar eski Neymar'lardan olsaydı görürdüm ben sizi o zaman ama işte eski Neymar yok artık. Dorukhan. Ahmet. Sinan Gümüş. Ya vallahi adamların hepsi Galatasaray yani. Şöyle <laughs> tüm oyuncuları Galatasaray'dan geçmiş oyuncular ya. Sonra deliriyorum. Robin Yalçın. Sinan Gümüş. Sinan Gümüş. Taç kullanacak şimdi Eyüpspor. Sinan. Miço. Ahmet. İşte bundan bahsediyorum ya. İşte bundan bahsediyorum. İşte bundan bahsediyorum. Yani Eyüpspor deyip geçmek yok. Eyüpspor diye geçmek yok. bir sıfır. Hello.
Navarro işte bu. Navarro. Cevabı veriyoruz. bir bir. Rafael Navarro. Hemen cevabı verdik. yirmide attılar. yirmi yedide cevabı verdik. Ahmet. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Union Gomez. Çok güzel şimdi Berkay'ın önüne. Berkay, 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 Berkay onu yapmayacaktın. Union Gomez dokundu. Abi Union Gomez'i geri atmanı istiyorum senden ya. Uf. Top yine onlarda. Ahmet, Ahmet vurdurmayın şuna. Neler oluyor? Igales, şimdi Neymar. Ah Neymar eskiden olsa ipe dizerdi.
İki oyuncu kapattı. Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Bir puan işimize yaramaz. Çünkü Fenerbahçe muhtemelen yener. Fener'in kimle yapacağını göremiyoruz ki. Görebilsek rakibimizin kimle yapacağını çok güzel olacak. Eskiden gözüküyordu ya. Bu bilmiyorum niye gözükmüyor. Ya her takımın kimle yapacağı, o hafta kimle yapacağı gözüküyordu mesela. Koskoca Neymar'ı Türkiye'ye getirdik. Neymar bir şey yapamıyor. Neymar bir şey yapamıyor ya. Evet, aferin Masengo. Neymar'a güzel. Yani pas atmak istedim de Navarro vuramaz gibi düşündüm bir an. Neymar da öldü ya. Neredeyse her oyuncumuz, her oyuncumuz yorulmuş. Saponara kötü ama Max Deville vuramadı. Ah burada bak. Ya adam yok. Michio, Michio, Ekdal alır mı? Sinan Gümüş. Aferin Beygan. Aferin Beygan. O ayak koyman çok iyi oldu. Başlat topu Max Deville. Valeri Fernandez. Max Deville'e doğru. Saponara vuramadı. Valeri Fernandez toptan kaçıyor. Ahmet aşağı verecek. Aşağı verecek. Aşağı bomboş. Sinan Gümüş'e kim bakıyor ya? Sinan Gümüş'e bakan adam yok. Bir birlik skor hayatta kabul edilemez bir şey yani. Kabul edilemez. Diaz. Ekdal.
Max Deville ve gol işte. Çok güzel gördüm o arayı. Çok güzel gördüm o arayı. iki bir oldu. Burada Junior Gomez'le gerçekten Max Deville'i çok güzel gördüm. Geçmeyeceğini sandım. Ama geçti. Max Deville de boş geçmedi. iki bir oldu. Hocam bir gol daha atalım. Dikkat edelim. Halil. Sıkıntılı dakikalar. Dakika yetmiş yedi. Vezo. Robin Yalçın. Michö. Valeri Fernandez vurur ona. Saponara. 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 Ona değil be. Berkay'a attım ben, aşağı yönlendiriyorum ya. Bu yönlendirmesi çok sıkıntı ya. Bir kere tuşlardan oynamayı deneyeceğim. Berkay geçemedi. Taşkın. Shelby. The Boys. Halil. Halil. Diaz aferin. Faul yaptık. Yani faullük bir şey de yok aslında ama Emre Mor oyuna girdi. Began. Taşkın. Abi Ma- Max Deville'i yönlendirmesene. Geçmiyor toplar. Geçmiyor. Avantaja bıraktı. Şu olaya bak.
Hiçbir keyif alamadım. Uzun süre daha oynamayı düşünmüyorum. Siktir böyle maçı amına koyayım.
Gerçekten var ya. Şu pozisyondan diyecek bir şey yok. Oyun o kadar dedi ki bu o golü illa atacağım, o golü illa atacağım, o golü illa atacağım. Şuna bak. Ya o kadar vuruyorum, ediyorum. Oyuncularım aptallaşıyor. Böyle bir pozisyon olabilir mi ya? Böyle bir pozisyon olabilir mi ya?
Mouse mu yaptınız?
Bendim.
Yok. Ma, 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 mouse mu yaptınız bana buna?
Şimdi Cüneyt, ondan önce Doğan Babacan, ondan önce Ertuğrul Dilek, Hilmi
Ne diyeyim abi? Yani hoca hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem?
Vuruyorum, ediyorum, kaçıyorum, uzaklaştırıyorum, pas veriyorum, geçmiyor. Havayı vuruyorum, adama depiyor. Burada kalecimiz zaten kendi kendine bir duruyor, bir acaba atlasam mı, atlamasam mı, yok atlayayım, yok atlamayayım, yok ayağımı uzatayım, yok şunu yapayım, yok bunu yapayım derken Bu ligin sportif gerçekliği yok. Oyunlarda bile aynı anasını satayım. Heh, bir de üç yiyelim. üç yiyelim.
Aybüke'ninki de o misal.
Ben gidiyorum ya aman. Bıktım sözünden de seninden de.
Komik olduğunu hiç düşünmüyorum zaten. Komik bir görüntü yoktu ortada. Hani.